Evet hanımlar, kanalımdan tekrardan herkese merhaba. Yeni tarifimle tekrardan karşınızdayım. Bugünkü tarifimin adı Kıbrıs tatlısı. Malzemelerimiz 3 adet yumurta, yarım su bardağı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı galeta unu, 1 su bardağı kırılmış ceviz, 1 su bardağı hindistan cevizi, 1 paket kabartma tozu. Kreması için 1 litre süt, 1 su bardağı nişasta, yarım su bardağı şeker, 1 paket vanilya ve 1 paket krem şanti. Şerbeti için ise 2 su bardağı su, 1,5 su bardağı şeker ve 1 paket vanilya. Yapılışı: Kıbrıs tatlısını yapmak için öncelikle şerbetini yapıyoruz. Çünkü kekin üzerine şerbet soğuk dökülecek. Bir tencereye suyu ve şekeri döküp kaynamaya başladıktan sonra altını kısıp 15 dakika kadar kaynatıyoruz. Şerbet hazır olunca altını kapatıyoruz ve vanilyayı ekleyip soğuması için bekletiyoruz. Keki için ise yumurtaları ve şekeri iyice çırpıyoruz. Diğer malzemeleri de ekleyip karıştırıyoruz. Yağlanmış bir tepsiye döküyoruz. 160 derece fırında 30 dakika kadar pişiriyoruz. Fırından çıkar çıkmaz soğuk şerbeti üzerine döküyoruz ve soğuması için bekletiyoruz. Kreması için krem şanti hariç diğer malzemeleri bir tencerede muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyoruz. Altını kapatıyoruz. Toz krem şantiyi ekleyip ve blenderla 5 dakika kadar çırpıyoruz. Soğumuş şerbetli kekin üzerine bu kremsi muhallebiyi döküyoruz. Üzerine bolca Hindistan cevizi, isterseniz sadece ceviz olabilir. Size kalmış bir şey. Ondan sonra Kıbrıs tatlısını buzdolabında 2-3 saat beklettikten sonra servis edebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. Herkese afiyet olsun.